Merhabalar arkadaşlar, size bugün çok güzel yöresel bir humus tarifi yapacağım. Közlenmiş kırmızı biberli, sarımsaklı, kimyonlu, zerdeçallı. Diğerlerinden farkı bu. Malzemelerimden bahsediyorum hızlıca. Yarım bardak sıcak suyum, yarım bardak zeytinyağım, bir bardağın 3'te 2'si kadar tahinim, bir tam dolu bardak haşlanmış kabukları soyulmuş tahinim, 2 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı deniz tuzu, bir tüm közlenmiş kırmızı biber, çok önemli, 2 diş sarımsak, yarım limon suyu, 1 çay kaşığı da zerdeçal olacak içerisinde. Maydanozları sadece süslemek için kullanacağım arkadaşlar. Çok pratik bir tarif. Evde humus yapamıyorum diyenlere aslında çok basit, temiz bir bitkisel protein kaynağı olacak bu tarifi uygularlarsa. Kısa süre içerisinde dinlendirip çok keyifli şekilde yiyebilirler. Şimdi öncelikle bazım nohut olduğu için rondonun içine nohutlarımı atıyorum. Arkasından tahinimi, arkasından kırmızı biber ve sarımsaklarımı, arkasından limon suyumu, arkasından suyumu, tuzum ve kimyonum, zeytinyağı ve finalde zerdeçalım. Ben göz kararı koyuyorum bir çay kaşığını ama siz ölçüde sıkıntı yaşarsanız bir çay kaşığı dolu dolu zerdeçal okeydir. Rondomu takıyorum ve çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, rondoyla çektik. Kıvamı bu hale geldiği zaman tamamdır demektir. Şimdi kabımı boşaltıyorum.
İyice dibini sıyıracağım. İnanılmaz bir rengi var. Hem kırmızı biber hem de zerdeçalla çok keyifli bir rengi oldu. Evet, finalde böyle gördüğünüz gibi mükemmel bir hale geldi. Arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Keyifle güzel sofralarda. Sevgiler.